Bazı kadınlar eşlerinden yatakta memnun olmadıklarını söylüyorlar ve bunu da en yakın kız arkadaşlarına anlatıyorlar. Bana şunu yapmıyor, bana bunu yapıyor gibi. Bunları kız arkadaşımıza anlattığımız zaman ya da en yakınımıza anlattığımız zaman bizi bekleyen tehlikeler neler olabilir?
Yalan yanlış size akıl verecekler. Aa öyle mi yapıyor, ne kadar kötü. Aa ne kadar az yapıyor. Aa şöyle, aa böyle. Kafanız bulanır. Evliyseniz, problemleriniz varsa.
Her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyorlar. Bu süreçlerde biraz cinsel isteği azaltır mı?
Çok tabii ki. Onu çok duydum. Yani bıkıyorlar, tadı kaçıyor. Evlilik tuzsuz yemek gibi <laughs> oluyor. Merhaba, ben Selin Karacehennem. Evlilik ve ilişki terapisti, yaşam koçu, pedagog. <laughs> Yani siz tanıdığınız için her seferinde söylemek istemiyorum ama ilk defa açanlar olabilir diye tekrarlıyorum. Şu kitabın yazarı, YouTube'cu, televizyoncu. <laughs> Daha sayayım mı? Evet, <clears throat> sizden gelen şeyleri bekliyorum. Zaten buradaki sualler sizin sualleriniz. Nereye yazacaksınız ya da kitabımı almak isterseniz nereye müracaat edeceksiniz? Benimle özel olarak şey yapmak istiyorsanız, konuşmak istiyorsanız nasıl randevu alacaksınız? Hepsi zaten gördüğünüz gibi şeyde var. Bu YouTube'larda var. Oralardan bana ulaşabiliyorsunuz. Evet, ben fazla vakit geçirmeden hemen sorayım. Sesim biraz kısık, kusura bakmayın, çok konuşunca kısılıyor. <laughs> Evet.
Popüler kültürde kadınların cinsel özgürlük başlığı altında daha açık davranışlarda bulunması partnerler arasında nasıl bir iletişim krizine dönüşebilir?
Evli mi? Veya sevgilisi var.
Evet, evli ya da sevgililer <coughs> cinsel özgürlük başlığı altında daha açık davranışlarda bulunuyorlar.
Ne yapıyor?
Şunu şöyle de düşünebiliriz Selin Hanım. Artık kadınlar cinsel hayatlarını kız arkadaşlarıyla da çok paylaşır oldular. Her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyorlar. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Hiç beğenmiyorum böyle şeyleri. İntim olması gerekir. İki kişi arasında, dört duvarın arasında kalması gerekir. Hiçbir şey anlatılmaz, övülmez ya da kocasının ya da sevgilisinin aleyhinde konuşmak doğru şeyler değil bunlar. Ayrıca yalan yanlış size akıl verecekler. Aa öyle mi yapıyor, ne kadar kötü. Aa ne kadar az yapıyor. Aa şöyle, aa böyle. Kafanız bulanır. Siz Kalbinizi dinleyin. Zevk alıyor musunuz? Kırılmıyor musunuz? Hem arkadaş gibi, hem sevgili gibi, hem cinsel açıdan çok anlaşıyorsanız mesele yok. Ama onun haricinde evliyseniz, problemleriniz varsa hemen ayrılmaya gitmeyin. Hatta ben diyorum ki evlenince ilk 2 sene çocuk da yapmayın. Ondan sonra yapın. Kariyerinizde çocuklar eğer çatışıyorsa, kariyer yapsaydım keşke niye çocuk yaptım diyorsanız o zaman da kendinize baştan söyleyin. Ben şu kadar zaman içinde çalışacağım, sonra çocuk yapacağım. Yani o kadar değişti ki şey şimdi. İlaçtı, doktordu, bir takım şeyler, o MR'lar filan. Senin daha karnındayken bebek doğru mu çıkacak, yanlış mı çıkacak? Hatta biliyorsunuz kız mı erkek mi onu bile biliyoruz. Yani hani ben gecikirsem diye doğumum zor olursa falan, yok öyle şeyler artık. Artık yok yani. Onun için istiyorsanız önce kariyerinizi belirli bir yere getirin, sonra çocuk yapın. Yahut da çocuk yapın ama 4-5 sene çocuk 5 yaşına gelene kadar tavsiye etmiyorum onu. Anneannesi bile olsa evde bırakmak, çocuktan ayrılmak. Hem onun en güzel zamanlarını görmüyorsunuz, hem o çocuk size doyamıyor. Meme çocuğuysa onun yemekleri vesaire. Yani bırakamıyorsunuz. Aklınız evde oluyor. Tavsiye ederim. İyicene planlı, programlı hareket edin. Hiç çocuk yapmasam olmaz mı? Vallahi size bakar o. Ama mümkünse çocuğun verdiği bir zevk var. Evet, çok külfetli. Hatta bazıları ne diyor? Hani tatlı bela filan diyor. Ne diyorsanız deyin. Hissiyatınız ne olur onu bilemiyorum. Ama karı koca istedikten sonra çocuk yapmamak, ama benim işim geride kalıyor, vücudum bozulacak, yok böyle şeyler. Kendinize iyi bakacaksınız. Yardımcı alabiliyorsanız alın, alamıyorsanız ona göre zaten izinler filan veriyorlar. Yani çocuk sahibi olmadan evlilik tuzsuz yemek gibi <laughs> oluyor. Evet, acı da filan oluyor ama boş ver.
Peki tekrar başa dönecek olursak, bazı kadınlar eşlerinden yatakta memnun olmadıklarını söylüyorlar ve bunu da en yakın kız arkadaşlarına anlatıyorlar. Bana şunu yapmıyor, bana bunu yapıyor gibi. Bunları kız arkadaşımıza anlattığımız zaman ya da en yakınımıza anlattığımız zaman bizi bekleyen tehlikeler neler olabilir?
Yanlış, kendi kafalarına göre doğru ama normalde yanlış olan bir takım şeyleri öğreniyorlar. Paylaşarak hem partnerine sırlarını açığa vuruyor.
Kocası ya da sevgilisi. Hem zaten hep söylüyorum, mutlu değilsen bu konularda karşında muazzam bir internet var. Aç, bak, ne yapmak lazım, nasıl yapmak lazım, şu mu doğru, bu mu yanlış. Sonra hatta anlaşamadığınız hususlar varsa onlarda da kalkıp şey yapın, evlilik terapisine gelin. O ikinizi de dinler ve niçin, neden ve sebeplerini araştırır. Bence hiç kimseyle paylaşmamak da sinir hastası eder. Yardım almak için, yani şuranız ağrıyor, kalkıp da kol doktoruna gitmiyorsunuz. Burası ağrıdığına göre iç hastalıklarında bir şey var. İç hastalıkları doktoruna gidiyorsunuz. Yok ağrı kesicilerle de oyalamıyorsunuz kendinizi. Ne yapıyorsunuz? Doktoruna gidiyorsunuz. Yahut da doktor parası vermiyorsanız işte şimdiki bir sürü yerlere doğru yanlış <laughs> sanal şeylere başvuruyor herkes. Benim YouTube'larıma bakın. Yani bunların hepsinden kitabımı okuyun. Alın ama kimseyle paylaşmayın. İyi de olsa kötü de olsa yani konuşmamak gerekir.
Peki az önce çocuk yapmaktan bahsetmiştik. Bazı çiftlerin çocukları çok geç olabiliyor ve bunun için sürekli denemelerde bulunmaları gerekiyor. Bu süreçlerde biraz cinsel isteği azaltır mı?
Çok tabii ki. Onu çok duydum. Yani bıkıyorlar, tadı kaçıyor. Onun için böyle tekrar tekrar hani prova yapar gibi düşün, mesela artistleri düşünün. Onlar ne yapıyorlar? Bir bizim gördüğümüz akıcı şekilde giden bir sahneyi bile bilmem kaç defa yapıyorlar ta ki düzgün olsun diye. Ondan sonra beraber yakınlaşma olabilir mi orada? Suni bir şey var. Bu da aynı şekilde o saatte şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Tamam, çocuk sahibi olmak istiyorsanız kendinizi parçalayın ama ne bileyim ben, bana Allah biliyor. Olmuyorsa olmuyor kardeşim. Bir sürü zavallı çocuk var ortalıkta. Gidin birini adapt edin, ona annelik babalık yapın. Ben suni olan hiçbir şeyi sevmiyorum. Allah veriyorsa veriyor. Şeye gidersiniz, doktora gidersiniz. İşte şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Ondan sonra ikizler, dördüzler, beşizler <laughs> çıkıyor. Hiçbir şeyi zorlamayacaksınız. Olamıyorsa yardım alacaksınız. Ama 100 kere bilmem neyi yapa yapa ondan sonra tadınız kaçıyor. Bence hayır.
Peki denemek zorunda olanlar var. Onlar bu süreci en hafif nasıl atlatabilirler, nasıl geçirebilirler yıpranmadan?
Bunun geçici bir şey olduğunu pansuman gibi düşün. <laughs> Yara var. O yaraya biz bir pansuman yapacağız. Evet, biraz sıkıntı ama ne yapalım? Bu sefer böyle şu belirli periyot içinde, tarih içinde yapmamız gerekiyor. O halde yapacağız. Bunu ikimiz de çocuk istiyoruz. Bunun için paylaşacağız. Sonra o çocuk doğduktan <laughs> sonra da Hakkınızdan gelecek. <laughs> Canınız okunacak, ne geceniz kalacak ne gündüzünüz. Ama Tanrı harika mı harika yaratıyor o bebekleri. Yüzüne bakıyorsun, ah canım diyorsun. O çektiğin hamilelikler, o doğumun sancıları, o bebeğin bakımı, uykuları, okulları, ay ne yani hakikaten tam anlamıyla <clears throat> kendinizi buna koşulluyorsunuz. Her şeyinde Allah vermiş tatlı tatlı, ne yaparsa yapsın bir kerecik bir emziriyorsun, oh canım benim diyorsunuz. Allah korusun yani ayırmasın Tanrı. Çok hoş bir şey. İşte öyle bir uğraşın istiyorsanız. Aranızdaki sevgi, birbirinize bağlılığınız zaten varsa çocuklar, ne yaparsan yap birlikte çekiliyor. Yine de sevgi durduğu sürede içinizde o sevgi yerine geliyor zaten. Sonra şişmanlıklar falan, bir sürü erkek. Ay ne biçim oldun, nasıl oldun, ya ben isteyerek mi oldum? İkimizin çocuğunu doğuruyorum. Gayet tabii bu da böyle, bunun da şekli bu. Bir yere çıkacaksın, 10 tane şey yol var. Tırmanacaksın mı, şey mi koyacaksın, düşersen ne olur, bunun gibi. İsteğe bağlı. İstediğin sürece de bence yapmakta yarar var. Bebek çok tatlıdır. Ben çok severim bebekleri. <laughs> Evet, bugünlük bu kadar olsun. Sevgi ve saygılarımla tekrar görüşeceğiz. Suallerinizi sormaya devam edin.